Bir kez daha Sayın Sedat Peker'e teşekkür ediyoruz ve bir başka kategoriye geçiyoruz. En Quality Spor Adamı. Efendim, En Quality Spor Adamı ödülünü takdim etmek üzere Sayın Ahmet.
Mezgil.
Evet, alkışlarla Sayın Ahmet Ürkmezgil gelecek. Çünkü ödülü kime takdim edecek?
Efendim Ahmet Ürkmezgil benim dergimi basan Promat matbaasının sahibi. Ancak şu anda şampiyon takımımız Beşiktaş'ın da yönetim kurulu üyesi.
Bravo, tebrikler. Tebrik ediyoruz Ahmet abi.
Ben Ahmet abi bir ödül vereceksin dedim. Ama gerçekten de değer dedim. Kime dedik? İstersen sen anons et.
Abdullah Avcı efendim.
Ödülün adı
Efendim, ödülün adı yılın En Quality Spor Adamı efendim.
En Quality Spor Adamı. Abdullah Hocam burada mı? Evet, Beşiktaş'ımız şampiyon oldu ama bugün Beşiktaş'ı değil, bütün ligi sarsan muhteşem bir takım yaptın hocam. U17'de aldığın başarıları biliyoruz, söylemeye gerek yok. Tebrik ediyorum. Fazlasıyla da hak ettiniz.
Ben hocama vermeden önce sadece bir iki cümle söylemek istiyorum. Bir kere öncelikle gerçekten kutluyorum. İlk günden beri takip ettiğim biri olarak, eski de bir basın mensubu olarak fevkalade güzel iş yapıyorsun. Çok dikkatli, çok özenle bir dergi hazırlıyorsun. Gerçekten Salih Keçeci'yi bu konuyla ilgili gerçekten gönülden kutluyorum. İkincisi, Sayın Hocam biliyorsunuz lig sonuna kadar bizi çok çok zorlayan ve de futboluyla Beşiktaşların bile gönlünde taht kuran o imkanlarla ligi çok zevkli hale getirmesini sağlayan çok değerli bir hocamız. Gerçekten çok doğru bir karar. Ben hocamı kutluyorum efendim.
Hocam bizi zorlamasaydı biz bu kadar iyi de olmazdık herhalde. Olamazdık. Bilmiyorum.
Ahmet abinin, ben abi diyorum çünkü, rekabetin dışında da çok iyi güzel bir dostluğumuz var. Ben öncelikle Quality Dergisi'ne ve sizlere bu ödülü bana layık gördüğünüz için teşekkür ediyorum. 2005 senesinden itibaren tanınan bir teknik direktör olmaya başladım. Ve buna özellikle eğitimle ve sağlıkla ilgili bütün projelerde bulunarak destek olmaya çalışıyorum. Bu ödülleri aldıkça bu bizi biraz daha güçlendiriyor. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. İlk defa Ahmet abinin elinden ödül alıyorum. Benim için de çok güzel bir duygu. Onun için bu ödüle layık görenlere, herkese çok teşekkür ediyorum.
Bırakmayacağız abi seni.
Çünkü bir ödül daha var. O ödülü de kendisine takdim etmesini istiyoruz. Evet, En Quality Spor Kulübü Başkanı elbette Fikret Orman efendim.
Evet, Fikret Orman'ın ödülünü de
Alkış gelmedi. Beşiktaşlar az galiba.
tabii başkanım şampiyon olunca gideceği yerler önemli yerler var. Normal karşılıyoruz. Çünkü protokolde yeri olan bir kişi.
Şimdi özellikle Salih Keçeci'den çok özür dilediğini ve buradaki konuklardan da özür dilediğini söylememi istedi kendisi. Çünkü bu akşam genelde her akşam iki iftarla geçiyor akşamlarımız. Ben de o bulunduğumuz yerden kaçıp öyle geldim. Çünkü orada iki tane hiç beklenmeyen bakan misafirimiz geldiğinde birimizden birimizin kalması gelip Beşiktaş'ı temsil etmesi gerekiyordu. Onun için sizlerden onun namına özür diliyorum. Senden de Salih.
Sevgili abim, özür dileyecek hiçbir şey yok. Gönlümüzdesiniz. Varlığınız yetiyor. Teşekkür ediyorum. Ha başkanım, ha Ahmet Bey.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bir Fenerbahçeli olarak elinizi sıkmaktan gurur duyarım. Büyük alkışlar Beşiktaş'a ve Beşiktaş'a emek veren kıymetli isimler efendim.